Merhaba. Bugün sizi zamanın ötesinden bir filozofla tanıştıracağım. Epiktetos. Onun öğretileri, modern hayatımızda sıkça karşılaştığımız karmaşık duygular ve zorluklarla başa çıkmamıza yardımcı olabilir. Hazır mısınız? Hayatınızı daha iyi yönetmek için Stoacı felsefenin ışığını keşfedelim. Epiktetos şöyle der: Hayatta yalnızca iki şey var. Kontrol edebileceğin şeyler ve kontrol edemeyeceğin şeyler. Bu, belki de felsefesinin en güçlü derslerinden biri. Hayatınızdaki olayları iki kategoriye ayırmak. Kontrol edebildikleriniz ve edemedikleriniz. Peki bu ayrım nasıl yapılır? Düşünün, bir sınava girdiniz. Çalışmak sizin kontrolünüzdeydi ama sınavdaki soruların zorluğu sizin kontrolünüzde değildi. Epiktetos'un dediği gibi kontrol edemediğiniz şeyler için endişelenmek, enerjinizi boşa harcamaktan başka bir şey değildir. Kontrolünüzde olan şeylere odaklanarak daha huzurlu bir yaşam sürebilirsiniz. Stoacı felsefe sadece olaylara değil, duygularımıza da yaklaşımımızı şekillendirir. Örneğin, biri size sert bir söz söylediğinde nasıl tepki vereceğiniz tamamen sizin kontrolünüzde. Epiktetos'un bir başka öğretisi, duygularımızın bizden kaynaklandığını ve onları yönetebileceğimizi vurgular. Beni sinirlendirdiler yerine bu duruma sinirlendim diyerek bakış açınızı değiştirebilirsiniz. Epiktetos'un bir diğer önemli kavramı yaşamın bir oyun gibi olduğunu düşünmektir. Der ki, eğer bir oyun oynuyorsanız oyunun kurallarını değiştiremezsiniz. Ama nasıl oynayacağınızı seçebilirsiniz. Hayat da böyle bir oyun. Kurallar bize bağlı değil ama stratejilerimiz tamamen bizim elimizde. Peki, bu stoacı bakış açısını hayatımıza nasıl dahil edebiliriz? İlk adım günlük olarak kendimize şu soruyu sormaktır. Bugün hangi olaylar benim kontrolümdeydi? Bu basit uygulama farkındalığınızı artırabilir ve odaklanmanızı sağlayabilir. Epiktetos bize şunu öğretiyor. Hayatı kontrol edemezsin ama kendini kontrol edebilirsin. İşte bu gerçek özgürlüğün anahtarıdır. Hayatınızın dümeninde olmak, dış dünyadan bağımsız bir huzur bulmak demektir. Son olarak bu öğretileri hayatınıza dahil etmek için küçük adımlarla başlayın. Stoacı felsefenin rehberliğinde kendi hayatınızı yönetmeyi öğrenin. Çünkü kontrol edebileceğiniz şeyler sizi gerçekten güçlü kılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, unutmayın. Hayat sizin elinizde. Hoşça kalın.